Size yine güzel bir hikaye buldum. Çok da güzel, keyifli. Lev Tolstoy'un güzel bir kitabı var. İnsan Ne ile Yaşar? Kitabın adı bu. Burada Çiftçi Pahom'un güzel bir hikayesi var. Çiftçi Pahom kendi halinde bir köyde yaşayan adam. Reise gidiyor. <laughs> Kitapta böyle bahsediyor. Reisin cömert olduğunu biliyor. Reis toprak dağıtıyormuş. Ne kadar istiyorsan o kadar diye. Gidiyor reise. Ben de diyor toprak istiyorum. Ne kadar istiyorsan o kadar al diyor. Yalnız bir şartımız var diyor. Sabah diyor çıktığın yola, akşam güneş battığında geri döndüğünde gidip dönebildiğin kadar toprak senindir diyor. Allah diyor Pahom. <laughs> Tamam diyor, gidebildiğim kadar giderim. Cillop gibi bir iş. Çiftçi Pahom sabah erkenden kalkıyor, yola revan oluyor. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. <laughs> Sağda bahçeler, solda tarlalar. Öbür tarafta dereler, öbür tarafta nehirler. Bu ne kadar verimli arazi diyor. Gittikçe gidiyor. Buraya kadar da gideyim, buraya kadar da gideyim derken akşam güneşin batışı geliyor. Geri dönmesi gerekiyor. Nefes nefese geriye dönmeye çalışırken gelebildiği yerde burnundan kan geliyor, yoruluyor, dermansız çöküyor. Reis geliyor. Bakıyorlar ölmüş çiftçi Pahom. Kazdırıyor oradan bir mezar, toprağa gömüyorlar. Toprağa gömdükten sonra İnsan Ne ile Yaşar kitabındaki çiftçi Pahom'un mezar taşına şöyle yazıyorlar. Bir insana bu kadar toprak yeter. Bir insana bu kadar toprak yeter. Şimdi bunu niye anlattım? Şimdi arkasından anlatacağım siyasi analizlerin <laughs> neresine ne kadar ne koyacaksınız beni ilgilendirmez. Ben anlatayım. Hani ukalalık anlamında olmasın. Neyse o cümleyi söylemeyeyim yani ukalalık olur. <laughs> O yüzden biz siyasi analizlerimize devam edelim. Şöyle bir notlarımıza bakalım. Bilindiği üzere Akhisar'da Hızır Şenol da yeniden Refah Partisi'nden seçime giremiyor. Yani Sarhanlı çok reklam oldu, Sarhanlı çok tartışıldı, konuşuldu. Ama yeniden Refah Partisi de Manisa'da bildiğim kadarıyla Gölmarmara ve Akhisar'da Hızır Şenol çünkü iddialıydı. Yeniden Refah Partisi'nin adayı olarak orada adaylığı kabul edilmedi ve orada yeniden Refah Partisi artık başka birisiyle seçime giremiyor. Akhisar'da seçime giremiyor. Bu kime yarar? Bak ben size direkt söyleyeyim. Ömer İşçi'ye yarar. Çünkü AK Parti'nin muhtemel kayıp olacak oyları ya da gidecek oyları nereye gidecekti? Yeniden Refah Partisi'ne gidecekti. Ama bu sefer Yeniden Refah'a gitmeyeceğine göre AK Parti'de oylar kalır. Ömer İşçi de <laughs> Kandil gecesi dünyaya gelmiş be kardeşim, şansa bak. Bak önemli bir şans. Zaten son dönemlerde geçen de o değerlendirmeyi yapmıştım. Fark kapanmaya başladı. Besim Dutlulu mevcut belediye başkanı. Orada ileriki günlerde ne olur sonra o değerlendirmelerimizi yaparız. Gelelim Saruhanlı'ya. <laughs> Saruhanlı'da bilindiği üzere mevcut belediye başkanı, partisinin ilçe başkanı listeleri veremediği için tabi Zeki Bilgin'in de bilgisi dahilinde. <laughs> O yüzden listeleri veremeyince mevcut belediye başkanı aday olamadı. Sonra Saadet Partisi'nden girmek istedi. İttifaktan dolayı falan. Onu da kabul etmediler. 40. madde mi öyle bir maddeden dolayı onu da kabul etmediler. Şimdi gelelim AK Parti'nin adayı Ekrem Cıllı ve Yeniden Refah Partisi'nin adayı Mustafa Arı. Bak notlarıma almışım. Mustafa Arı. Şimdi Mustafa Arı'yı şöyle bir inceledim. Saruhanlı'nın yerlisi, genç bir çocuk, idealist bir arkadaş ve belediye başkanlığını şu anda mevcut ilçeler içerisinde, belki Türkiye genelinde en çok heyecanla, en çok istekle, en çok talep eden bir adam. Adam hayallerini anlatıyor. Saruhanlı diyor, mevcut İstanbul'un geçiş yolunda olan İzmir'e geçerken böyle bir nimetten faydalanamamış bir ilçe. İşte burada tarımsal ekonomi anlamında sanayiyi geliştirip bu memlekette önemli bir hizmet vereceğim. Buranın tarımsal ürünlerinin alayını marka yapacağım diyor. İnsanlar buradaki ürünü kalitesinden dolayı gelip tercih edecekler diyor. Adamın heyecanını bir gördüm. Hatta bizim Barış da ilçe başkanıydı. Sonra aday oldu o da meclis üyeliğine. Ona da başarılar dileyelim buradan. Adam heyecandan bak yerinde duramıyor. İşte böyle heyecanlı insanlar lazım. Yoksa çiftçi Paham'ınki gibi yani hala gidiyor. <laughs> Hala isteyenlerin heyecanı bitti kardeşim. Bak Yunus Ağan da daha önce söyledim ya, genç istiyor, heyecanı var, bir şeyler yapmak istiyor. Artık yani yaş grubu olarak o yeni jenerasyonun, gençliğin önünü açın be abiye. Bundan 250-300 sene önce 13, 14, 15 yaşında gençler, bizim bugün çocuk gördüğümüz insanlar iktidardalarmış be kardeşim. Ev ocak bakıyorlarmış, ev geçindiriyorlarmış yani. Bugün yaş 25'ler 30'lara geldi, bir bakıyorsunuz hala bunlara fırsat verilmiyor.
Buradan Mustafa Arı, arı gibi çalışacağını gördüm ben. Tebrik ederim. Yolu açık olsun. Ben şunu da söyleyeyim. Yani Zeki Bilgin ve ekibi gibi beceriksiz insanlardansa böyle insanların görevde olması gerekiyor. Bu kadar net kardeşim. Beceriksiz davrandınız. İlk bir dönem belediye başkanlığı yapmışsın. Bu millet sana belediyeyi teslim etmiş, bize hizmet et diye. Sen bir ilçe başkanlığıyla beraber listeleri veremiyorsunuz abi. Kusura bakmayın. Yani bu eleştirilerde kızmayın, apırmayın, köpürmeyin. Orada Ekrem Cilli'yle yarışacak şu anda gördüğümüz kadarıyla. İYİ Parti'nin adayı da heyecanlı, istekli. Hayırlı uğurlu olsun. Onların yolları açık olsun. Yeniden Refah Partisi'nin Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Hatice Mirgermir'in evine konuk olduk. Manşet Gazetesi'ndeki Yusuf ve Ahmet arkadaşımla beraber gittik. Kadın bizi ağırladı. Zaten akademisyen. Ben daha önce tanımıyordum. Ön yargım da yoktu. Zaten Yeniden Refah Partisi'nin heyecanını bu seçimlerde ben aylar öncesinden söyledim hatırlarsanız. Şimdi bu kadında da o heyecan var. İstiyorlar. Bak istiyorlar. Kadın bir projelerden, bir heyecanından bahsetti. Aman Allah'ım. Zaten iyi bir hayvansever. Kedilerle köpeklerle zaten çok da hemhal. Zaten insanlar da bu tür şeyleri seviyorlar. Yani anlatmak istediğim Hatice Mirgermir vizyonuyla, akademik bakış açısıyla bu memlekette önemli işler yapacağını iddiasını ortaya koydu. Gelelim Cengiz Ergün. Dur, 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 dur. Ferdi Zeyrek. <laughs> Ferdi Zeyrek bak Hatice Mirgermir'in heyecanına ulaşamadı daha. Bak ben size söylüyorum. Çıkış çok önemli. Çıkışınızda eğer sıkıntı varsa, gardınız düşmüşse sonradan toparlamakta, tekeri yola sokmakta zorlanır insan. Bu 2, 2 daha 4. Bu kadarını söyleyeyim. Sonra çiftçi Paum'un durumuna düşersiniz, giderken dönemezsiniz. <laughs> Onu ben bilmem. Şimdi Cengiz Ergün mevcut belediye başkanı kardeşim. Geçen biz proje tanıtımına gittik. Bak aman Allah'ım. Yaptıkları hizmetler beni ilgilendirmiyor. Zaten yapılmış edilmiş gitmiş. Ben bunları yaptım diyor adam. Kaldı ki bir projeler açıkladı. Bak bir projeler raylı sistemden, bak raylı sistemden, hafif raylı içme suyu barajına varıncaya kadar, Batı kışlanın yerinin değiştirilmesinden bir de şimdi ben kalkıp da icraatlarını anlatmayayım. İleriki dönemlerde bunlarla ilgili zaten planları, projeler, adaylarım, bunları ben size zaman zaman programda anlatacağım. Belki de özel programlar ayırarak aslında şunu da yapmak lazım. Bak şimdi sizi anlatırken aklıma geldi. Mevcut adaylarla birer röportaj yapıp yayınlayayım. Kararı siz verin. Öyle de olabilir belki.
Şimdi Cengiz Ergün'ün şu durumda bir de Selçuk Özdağ, İyi Parti'nin Gökhan Bey var adayları. Bakalım ne olacak? Öyle erken dönem zaten Selçuk Bey de bir lansman tanıtımı yapacak. Orada göreceğiz artık. Ama Cengiz Ergün 15 yıllık 3 dönem belediye başkanının arkasından şu anda onun vermiş olduğu bir rahatlık da var. Zaman ne gösterecek? İleriki dönemlerde bunları anlatacağım. Geldik bugün Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı Manisa'daydı. <laughs> Özgür Özel'e çattı. Dedi ki sen şimdiye kadar başkan adaylığı yaptığın bu memlekette aday oldun belediye başkanına, seçim kazanamadın. <laughs> Nereden biliyor Cumhurbaşkanı bunları ya? <laughs> Tabii birileri o danışmanları söylüyordur. Özgür Özel Manisa'da özellikle Semih Balaban'dan girdiği hiçbir yarışı kazanamadı. Sonra Manisa'da belediye başkanlığı aday oldu. Kazanamadı ki Kadir Kocabaş'ın yerine geçmişti. Sonra tekrar çıktı. Cengiz bunların içinden geçti. <laughs> Cengiz Ergün bunların içinden geçti. Seçim bırakmadı. Geleni yendi, gideni yendi. Şimdi Cumhurbaşkanı da bugün Özgür Özel'e Manisa'da dedi ki senin memleketin Manisa'da seçim kazanamamışım be Özgür. Seni özgürleştireceğiz dedi seçimlerden sonra. Öyle bir şey söyledi. Şimdi gelelim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitingine. <laughs> Mitingde sahnede bir tane kadın var. MKYK üyesi, yani Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi. Bir tane kadın var. Ayşe Nevin Sert. Ya Mücahit Arınç'ın yanından öne geçmeye çalıştı. Yani oraya geldi. O da fotoğrafta görünmek istiyor. <laughs> Mücahit şöyle eliyle kapattı orayı, sokmadı. Ya bir tane kadın ya. Bir tane kadın orada sahnede gelecek. Zaten adaylar arasında kadın yok. Milletvekillerinin arasında kadın yok. Yani AK Parti'nin daha önce vardı. Bir de kadın sahneye çıkmış. Ya Mücahit Arınç orada gel demen lazımdı abla ya. Gel demen lazımdı. Mücahit Arınç sana yakışan o olmalıydı. Orada diyecekti ki gel Ayşe abla. Ayşe Nevin Sert abla. Anlatabildim mi? Kadın ya resmen itti. <laughs> Ay Allah. Kadını resmen ittirdiler. Bir tane sahnede kadın var ya. Bir tane kadın. Onu alamadınız mı öne ya? Cumhurbaşkanı fark etse alırdı. Bak ben size söyleyeyim. O kalabalıkta, o hengamede fark etmedi. Fark etse bak samimi söylüyorum alırdı. Tabii o garibim de <laughs> kenardan geldi. Neyse o görüntüler şimdi izlettireceğim. Hatta vereyim size o görüntüleri. Gelelim Bülent Arınç katıldı. Bülent Arınç tabii ağırlığı var. <laughs> Daha önce dedim ya Cengiz Ergün'ün ağırlığı, Recep Tayyip Erdoğan'ın ağırlığı. Bazı insanların ağırlığı var mı abi? Bülent Arınç'ın da ağırlığı var. Geldi burada memleketi Manisa'da mitingde yer aldı. Ben izlediğim kadarıyla yani alan biraz <laughs> Bana kaç tane mesaj attılar biliyor musunuz? Bak Tamer Akkal, Murat Baybatur, Bahadır Yenişehirlioğlu, il başkanı, belediye başkanları. Bir tane de kız aradı, gelecek misiniz diyor. Mitinge. <laughs> Bir tane adama ihtiyacı var. Dedim ki geleyim yani bir tane çok lazımsa. Ya gazeteciyim zaten geleceğim dedim. Aa diyor, teyit eder misiniz diyor. Ya bu kadar AK Parti'nin iktidarda olduğu süre içerisinde ilk defa böyle bir mitingde enteresan bir şey gördüm. Ve önceki mitinglere baktığınızda biraz <laughs> demeyeyim bir şey artık ya. Sonra diyorlar ki diyorlar işte. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Manisa'daki yatırımlarla ilgili anlattıkları kayda değerdi. Tabii o alandaki partiler dinledi mi bilmem. <laughs> Ben dinledim çünkü işim bu benim. Ya oradakiler dinledi mi dinlemedi mi bilmem. Herkes ele havada alkışlıyordu. Mitinglerde böyle zaten ya. Sonra Cengiz Ergün'e özel ilgi gösterdi. Bak. Bak, bak. <laughs> Recep Tayyip Erdoğan Cengiz Ergün'e özel ilgi gösterdi. Orada fark ediyordu. Kaldı ki ben iki benzetme yapacağım ikisinin huylarından. Recep Tayyip Erdoğan da Cengiz Ergün de. İyi ya da kötü. Bir karar vermişse geri adım atmıyor. Hatasıyla sevabıyla benimdir diyor. Bak bu önemli bir şey. Yanlışı manlışını bilmem. Ama adamların yapısı böyle. Hatasıyla sevabıyla bu benim hatamdır diyor. Ama ben Cengiz Ergün'ün yerinde olsam bu su sayaçları var ya, bak onlarla ilgili ciddi sıkıntılar duyuyoruz. Onlara bir el at başkan bak. Bunda size iletiyorlar mı bilmiyorum. Bir el atın, o konuyu bir değerlendir. Bak bence eğer değiştirilmesi gerekiyorsa, geri adım atılması gerekiyorsa bak ondan adım atın. İnsanlar kızmışlar. Yani nasıl bir yani nasıl ilginç bir şeyse insanlar o konuya takmışlar. Ben söyleyeyim. Onu bir Cengiz Başkan özellikle bak basındaki arkadaşlar bunu izletin, siz de bilginiz olsun. Bak bunu iletin. Bu önemli bir şey. Benden demesi. Bunu tekrar bir gündeme alsın, değerlendirsin. Şimdi <laughs> burada Cengiz Ergün şemsiyesi diye almışım. Cengiz Ergün'ün yağmurda şemsiyeli bir fotoğrafını gördüm. Kendi şemsiyesini taşıyor. Ferdi Zeyrek'in o fotoğrafı şimdi söylemeyecektim ama söyleyeyim yani. Ferdi Zeyrek başkasına şemsiye tutturuyordu. Ki Cengiz Ergün böyle despot olmasına rağmen kendi şemsiyesini tutuyor. Bunu da söyleyeyim ben. Nereye koyarsanız koyun. Ondan sonra gelelim Soma'da Önder Adar. Demokratik Sol Parti'den belediye başkanlığı yapmış. Önder Adar. Soma Belediye Başkanı adayı AK Parti'den. Onun bir toplantısında arkadaşı olduğundan bahsediyor, o istiyor. Yani o fotoğrafta <laughs> yani nasıl anlatayım, nereye koyayım bilemedim. Çok da doğru mu değil mi bunu değerlendirmek bilemiyorum. DSP'den aday olmuş. DSP'den belediye başkanıydı Önder Adar. Şimdi orada Egemen Bülent Bey'e oy istedi. Bak oradaki <laughs> CHP'liler kızmasın sana, linç ederler yani. Mecaz anlamda söylüyorum. Daha önce Hasan Ergen'e de ADD konusunda bak bir sıkıntı yaşanmıştı. Benden söylemesi, altını çizelim böyle, bilginiz olsun. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sonra bak haberlerde önüme düştü. Cengiz Ergün'den ilçeye proje yağmuru diye. Sonra kirada Erdoğan'ın mitinginden renkli kareler diyor. Ha dur dur. Ya bak şimdi Ferdi Zeyrek Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Ferdi Zeyrek demiş ki, dur bir daha geleyim şöyle okuyayım. Ne demiş? Manisa Futbol Kulübü'nü kapatacağım demiş. <laughs> Şirketi ya babanın dükkanı mı kapatıyorsun yani adam Mevlüt Başkan o bir şirket yani belediyenin değil o. Unut onu, o size nasıl bilgi geldi bilmiyorum. Ya ben Mevlüt Başkan'ın yerinde olsam derim ki babanın dükkanı mı? <laughs> Babanın dükkanını mı kapatıyorsun? Neyi kapatıyorsun? Şirket o ya. Manisa Futbol Kulübü. Yani aslında sahip çıkmanız gerekirken kapatacağım demek nedir ya? Bir şehrin futbol takımı o şehrin bir üst segmente taşınması demektir. Ya bunun örneği var kardeşim. Real Madrid gibi, Liverpool gibi, anlatabildim mi? Bunlar önemli şeyler. Şehrin futbol kulübünü kapatacağım ne demek? İşte Akhisar'da Besim Dutlu'nun düştüğü hata. Besim Dutlulu'ya seçim kaybettirirse şaşmayın. Akhisar Spor Kulübü Besim Dutlulu döneminde ligden düştü. Ve kardeşim şimdi yerlerde bir belediye başkanı şehrin futbol takımını bir üst segmente, bir üst lige taşıması gerekir. Bu vizyondur. Kimse kusura bakmasın. Vizyon projedir bu. Bir ilçe belediye başkanının görevi o şehrin futbol takımını, sportif faaliyetlerini üst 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 seviyeye taşımasıdır. Bu iş böyledir. Ekonomisini, sanayisini, insanları zengin edebilmek adına onu da söyleyeyim, ben aradan çekileyim. Bir başka programda buluşalım.